Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir markayla tanıştıracağım. Markamız IVA NATURA. Şöyle bana bir deneme paketi gönderdiler. Ben öncelikle bir hafta boyunca denemek istedim. Çünkü farklı bir yapısı var. Organik olduğu için organik sertifikası olan bir ürün. Ben ilk aldığım zaman çok beğendim ve dedim ki bir hafta boyunca kullanayım, cildime nasıl tepkiler veriyor. Çünkü beni takip edenler bilir ki ben kozmetik çok fazla kullanamıyorum. Cildimde alerjilere neden oluyor. Ağır metaller içeren kozmetikleri kullanamadığım için. Öncelikle denemek istedim. Gerçekten doğallığını test etmek istedim cildimde. Ondan sonra sizinle tanıştırmak istedim. Bu markada en sevdiğim şeyler ise hayvanlar üzerinde test edilmemesi, organik sertifikasının olması ve ayrıca da Türk topraklarında yetişen doğal ürünlerden, doğal ürünlerin özlerinden yapılıyor olması. Ayrıca IVA Natura'nın internet sitesi de var. Orada yüz bakım, saç bakım, çocuk bakım, vücut bakım, dezenfektan gibi birçok ürünü vardır. Oradan da bakarak hem orada alışveriş yapıp hem de indirimler kazanabilirsiniz. Şimdi bana gönderdikleri kutunun içerisindeki ürünlerin sizinle etkilerini paylaşmak istiyorum. Öncelikle şöyle bir kutu hazırlamışlar benim için. IVA Natura'ya çok teşekkür ederim. Şöyle bir de kataloğu var. Şu şekilde tüm ürünlerin içerisinde olduğu bir katalog var. Şöyle paketlemişler. Çok teşekkür ederim. Gördüğüm zaman en çok buna mutlu oldum. Çünkü bu çok doğal bir çiçek. Kurutularak paketin içerisine şu şekilde yerleştirilmiş. Bana gelen kremlerden bir tanesi anti-aging, yani yaşlanma karşıtı bir krem. Şöyle 50 mg, dokusu çok güzel, rengi. Dokusundaki yumuşaklık cildinizde zaten fark ediyorsunuz. Hem nemlendirici hem de yaşlanma karşıtı bir krem. Ben bunu bir haftadır kullanıyorum cildimde. Benim cildim karma, ara ara kuruluklar var. Ben cildimi öncelikle yıkıyorum, peeling yapıyorum. Daha sonra nemliyken sürdüğüm zaman etkisini çok çok fazla görüyorum. Birçok kreme göre çok iyi, nemlendirmesi çok iyi. Cildi koruyor, mimik çizgilerini hafifletiyor. Benim alnımın kenarında bir mimik çizgim vardı. Onu %30, bir hafta içerisinde %30 kaybetti sayılır. Bu da harika bir krem. Kokusu bildiğiniz esansiyel kremlere, diğer kremlere benzemiyor. İçerisinde özü olan bitkinin kendi kokusu var. İkinci ürün ise göz çevresi bakım kremi, 3 etkili olan, yorgunluğu ve göz etrafındaki sorunları tamamen çözen bir krem. 30 mg şu şekilde.
Dokusu, kokusu muhteşem, dediğim gibi aynı şekilde bunda da var. Hangi bitkiden yapılmışsa onun özünün kokusu var. Günde 2-3 defa sürebiliyorsunuz. Ben günde 2 defa kullandım. Sabah akşam göz çevremi yıkayarak temizledikten sonra kurutuyorsunuz. Tam kurutmadan, yani nemli bir şekilde yumuşak dokunuşlarla sürebiliyorsunuz. Göz çevrenizdeki yorgunluğu da çok güzel alıp kırışıklıkları da engelliyor. Üçüncü ürünümüz ise peeling, tuz peelingi olarak geçiyor. Bu da ben ilk kullandığım zaman peeling etkisinin olmayacağını düşündüm. Çünkü inanılmaz yumuşak bir dokusu var. Genelde biz peelinglerimizde böyle bir sert, içi daha da böyle pütürcüklü olmasını isteriz. Fakat bunda öyle bir şey yok. Tuz peelingi olduğu için hem de krem peeling olduğu için cildi nemlendiriyor, arındırıyor ve ayrıca da gerçekten ölü derileri de çok güzel atıyor. Cilde inanılmaz bir ferahlık ve bir yumuşaklık veriyor. Bu da bana çok değişik geldi ve çok güzel geldi ve ben günde bir defa kullandım. Her akşam kullandım. Bunu kullandıktan sonra da ürünleri kullandım. İnanılmaz bir etkisi var. En çok şaşırdığım ürünlerden bir tanesi çünkü inanılmaz güzel bir etkisi var ciltte. Tuzun o besleyici ve arındırıcı etkisi tamamen bu peelingde mevcut ve harika bir ürün. Denemenizi tavsiye ederim. Ben bir haftadır kullanıyorum. Hem cildime alerji yapmadı hem de cildimi çok güzel arındırıp nemlendirdi. Ayrıca krem peeling olduğu için inanılmaz bir şekilde yoğun ve aylarca kullanabilirsiniz. Zaten 100 miligramlık bir ürün, bol bol kullanabilirsiniz. Kutunun içine baktığım zaman rezene ve ısırgan tohumları buldum. Ve bana ayrıca bunları da göndermişler. Çok teşekkür ederim bunun için. Hemen bunları ekeceğim. Benim cildim alerjik bir cilt. Ben bir haftadır kullanıyorum. Kesinlikle hiçbir alerjik belirtileri görmedim. Güvenle kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza da güvenle alıp kullanabilirsiniz. IVA Natura'nın linkini aşağıya bırakacağım. Orada da güvenle alışveriş yapabilirsiniz. Ayrıca IVA Natura'ya da böyle bir paket bana hazırlayıp gönderdikleri için buradan çok teşekkür ederim. Bugünlük de videomuz bu kadardı. Videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.